Suudi Arabistan bir yandan yapay zeka yatırımlarına da devam ediyor. Baktığımız zaman Amerika, Çin önde gidiyor. Avrupa Birliği yani o biraz daha böyle düzenleyici olarak var. Hindistan bence önemli bir atak yapacak. Bakıldığı zaman işte Microsoft, Google ve pek çok firmanın başında YouTube'un CEO'su vesaire Hint kökenli insanlardan geliyorlar. Dolayısıyla orada da inanılmaz bir bilişim konusunda eğitimli iş gücü var. Bir yandan Suudi Arabistan'da sadece petrolle değil yapay zeka gücüyle de tanınmak istiyor ve yapay zeka gücünü ihraç etmek istiyor. Ve bunun içine dünyanın en büyük yapay zeka veri merkezi üssünü kurmak istiyorlar. Bunun içine Veliaht Prens Muhammed Bin Salman ülkenin petrol gelirlerini bu yapay zeka veri merkezi üssünü oluşturmak için de kullanıyor. Planları da Amerika ve Çin'den sonra 3. büyük küresel yapay zeka altyapı merkezi haline gelmek istiyorlar. Devlet destekli kurulan Humane isimli bir şirket var. Bu şirket de yapay zeka üzerine çalışan bir şirket ve birkaç yıl içinde dünyadaki tüm yapay zeka işlem gücünün %6'sını Suudi Arabistan'da toplamak istiyorlar. Şu anda bu orana bakıldığında Suudi Arabistan'da dünyanın yapay zeka işlem gücünün %1'i var. Şimdi Suudi Arabistan'a baktığımızda 3 tane dev veri merkezi kompleksi inşa ediyorlar. Bir tanesi Kızıldeniz kıyısında, bir tanesi Riyad yakınında, birisi de Damman'da ve Amerika'ya göre de %30 daha ucuz enerjiyle çalışacağını söylüyorlar. Kime satacaklar peki bunu? Amazon'a, Microsoft'a, Nvidia'ya, AMD, Qualcomm, xAI gibi şirketlerle görüşmeler yapıyorlar ve buralara satmak isteyecekler muhtemelen. 2034'e kadar Suudi Arabistan veri merkezlerinin 6.6 gigawatt enerjiye ulaşmasını planlıyor. Yani 6 nükleer enerji santraline eşdeğer diyebiliriz. Böylelikle teknolojik anlamda bu güç rekabetinde ben de varım diyor ama bir rakip olarak değil de bir işbirlikçi olarak Suudi Arabistan'ı daha fazla görüyoruz.